Merhabalar, iki bin yirmi Aralık ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakacağız. Aralık ayında ilk önce on dört Aralık'ta Yay burcunda bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Ee, güneş tutulmaları bizim bir yıllık bir gündemimizi belirliyor. Ee, bulunduğu burcun özelliklerine göre, e, davranmamız gerektiğini söylüyor. O özellikleri geliştirerek hayatımıza girecek konularla başa çıkabileceğimizi söyleyebiliriz. Yay burcunun özelliklerine baktığımız zaman, e, Yay burcu adil ve, e, hakkaniyetli ol-, olmakla ilgili bir burç. E, yapması gereken, e, bildiklerini deneyimleyerek hayatına katmayı öğrenmesi gereken bir burç. Dolayısıyla bizim şu anda Yay burcu alanımızda bir, e, tutulma gerçekleşiyor haritalarımızda ve yayın, e, özelliklerini kullanmayı, e, doğru düzgün öğrenmemiz gerekiyor. E, tutulmalar ay düğümlerinin ya-, yanında, e, meydana gelir, yakınında meydana gelir ve bu tutulma da çok yakın bir derecede meydana geliyor ay düğümlerine, e, güney ay düğümüne, güney tarafında ve güney ay düğümü bizim, e, daha önceden bildiğimiz konuları temsil ediyor. Hayatımızda, e, rahatlıkla kullanabildiğimiz konuları ama, e, şimdi artık o konular bizim için, e, uygulanabilir, kullanılabilir olmaktan, e, nispeten çıkmış ve, e, kuzey ay düğümü ikizleri, e, geliştirmemiz gerekiyordu. İkizler yay aksında. E, güney düğüm tarafında gerçekleştiğine göre bu, e, tutulma bizim, e, aslında uzaklaşmamız gereken özellikleri bize gösteriyor. O da yayın, e, gölge tarafları. E, yay burcunun, e, fanatik bir şekilde kendi kanaatlerine, yargılarına sıkı sıkıya bağlı olması. E, bunu, e, bırakıp aslında bizim ikizlerdeki, e, tarafsızlık, e, ve bir doğru bilgiye ulaşma özelliğini geliştirmemiz gerekiyordu. Ama güney tarafında oluştuğu için tutulma biz, e, doğal olarak, e, bu özelliklerimizi, yayın özelliklerini daha fazla kullanmak isteyeceğimiz zamanlar. Ama aynı zamanda da gölgeleri de bırakmamız gerekiyor. E, güney taraftaki tutulmalar, e, bu anlamda Güney Ay düğüm Satürn özelliğini taşıdığı için bizi daha zorlayan bir, e, tutulmalar olarak söyleyebiliriz. E, tutulmanın, e, diğer faktörlerine baktığımız zaman önce gösterelim.
Güneş ve Ay yeni ayda meydana geliyor güneş tutulmaları ve Güney Ay düğümü Yay burcunda, onun yanında. Bu bir tam tutulma e, ama Türkiye saatiyle e, gündüz saatlerine denk geldiği için Türkiye'den gözlemlenemeyecek. Fakat e, Türkiye haritasının e, Merkür'üne ve Satürn'üne e, çok yakın derecede yirmi dört derecede olan Merkür Satürn'üne bir derecelik orbla açı yaptığı için de tabii etkili olacağını söyleyebiliriz. E, ve Merkür de Yay burcunda e, Güney düğüm tarafında meydana geliyor. E, Merkür'le kavuşumda olduğu için e, Merkür e, zararlı pozisyonda, e, Yay burcunda e, daha dağınık bir zihinden bahsedilebilir Merkür Yay'dayken. E, Güneş'e yakın olduğu zaman Merkür daha e, ben merkezci düşünür. E, Merkür nasıl iletişim kurduğumuzu, nasıl düşündüğümüzü, nasıl muhakeme ettiğimizi gösteren gezegen ve bu tutulma esnasında bizim e, duygu ve düşüncelerimizin çok önemli olduğunu ve Yay burcu da kendini önemli hissetmekle ilgili e, bir burç. E, en önemli benim, e, bu dünya benim için yaratıldı, bütün nimetlerden faydalanmak istiyorum. E, bu iyimser özelliğin gölge tarafı bu. Yay burcu iyimserdir, kendisine e, hayatın iyi şeyler getireceğini düşünen bir burç ama gölge tarafıyla da her şeyin kendi hakkı olduğunu düşünen bir burç. E, dolayısıyla geliştirmesi gereken tarafı Yay burcunun ve tabii ki bizim hepimizin şu anda e, bu adalet e, anlayışımızı e, daha herkes için e, ister hale gelmek. E, dolayısıyla adalet ve yargı sistemi gündemde olacak anlamına geliyor tabii bu dünyasal anlamda da. E, diğer tutulmanın diğer gezegenlerine baktığımız zaman e, tutulma yöneticisi Yay burcunun yöneticisi Jüpiter, e, Oğlak burcunda, e, yanında da Plüto ve Satürn var ve e, Satürn'e e, çok yaklaşmış durumda. Satürn Plüto, Satürn Jüpiter kavuşumu e, Kova burcunda gerçekleştirecek, gerçekleşecek yirmi bir Aralık'ta. Ama şimdi aralarında bir derecelik orbla Oğlak burcunda buluşuyorlar ve tutulmanın yöneticisi Jüpiter, onun da düzenleyicisi Satürn. Dolayısıyla Satürn e, ve Güney Ay düğümü e, bırakmak, ayrılık, e, ölümle ilgili temalar bunlar. E, zaten Güney Ay düğümü bizim artık hayatta e, ısrar etmememiz gereken konuları temsil ediyor. Çok iyi bildiğimiz, e, kullanırken rahat ettiğimiz, kolaylıkla hayatımıza da uygulayabildiğimiz şeyleri temsil ediyor ve dolayısıyla biz hep oraya kaçıyoruz. Kişisel haritalarımızda da bu böyle. E, fakat aslında bizim oradan biraz uzaklaşıp e, kuzey ay düğümümüze gitmemiz gerekiyor. Ama şu anda dediğim gibi tutulma güney tarafta olduğu için e, yay özellikleri çok daha vurgulu bir şekilde hayatımızda gözlemlenecek. Son e, noktada tutulmanın yöneticisi yani e, tutulma e, Satürn'e bağlanıyor. E, Satürn dediğim gibi ayrılıklar bırakmakla ilgili e, bir gezegen. E, Oğlak Burcu saygınlıkla ilgili bir gezegen, e, bir, e, bir burç. E, dolayısıyla bizim e, bu bırakmamız gereken konularla ilgili e, saygınlık kavramını aklımızda tutmamız lazım. Yani hayatımızdan çıkması gereken şeylerle ilgili olarak e, onlarla doğru düzgün vedalaşmayı öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü e, onları e, hayatta bir yere varabilmek için, hedefimize ulaşabilmek için e, fazlasıyla kullandık, kullanmış olabiliriz. E, e, ya da artık hayatımızda ömrünü tamamlamış olabilir bazı konular. Çıkması gerekiyor olabilir. Ee, burada e, vedalaşırken hayatımızdan çıkacak olan şeylerle e, saygın bir şekilde vedalaşmayı e, öğrenmemiz gerekiyor. E, kayıplarımızın yasını tutmayı öğrenmemiz gerekiyor. Plüto da devrede çünkü e, o da e, hayatımızdan e, bırakmamız gereken e, artık bizim işimize yaramayan konuları temsil ediyor. Yani bu tutulmada bırakma, terk etme, dönüşüm, vedalaşma e, temaları ve da, e, kavramları e, gündemde. Dolayısıyla nasıl vedalaşmamız gerek onu öğrenmemiz gerekiyor. E, bu vedalaşma ile ilgili e, sert tabii e, kötücül gezegen e, Satürn, Plüto dönüşümle ilgili o da bizi, bizi zorlayan bir gezegen. E, tutulmaya Akrep Burcu'nda zararda olan Venüs tutulma yöneticisine daha doğrusu bir altmış derecelik açı yapıyor. Bu da e, vedalaşırken ki Venüs Akrep'te de yine dönüşümle, terk etmekle, bırakmakla ilgili e, Akrep Burcu'ndan dolayı. Fakat bu altmış derecelik açı bizim e, bu e, dönüşüm ve terk etme e, hayatımıza gelecek olan olaylarla daha kolay baş edebileceğimizi, onlara uyum sağlayabileceğimizi, e, biraz çaba gösterirsek de e, dönüşerek yeni e, bir e, bizim için daha iyi olan bir duruma evrilebileceğimizi gösteriyor. E, tutulmaya e, gene Merkürle Neptün arasındaki kare açı. E, Neptün de çözülüp dağılmakla ilgili bir gezegen. E, belli ki e, bu tutulma esnasında zaten Yay ve Balık burcu e, kare açı yapan iki tane burç. E, bu çözülüp dağılma temasının da e, eşlik edeceğini e, söylüyor. E, kendimizin ne istediğini e, tutulmada yeni ayda Merkür, e, Güneş ve Ay'ın yanında olduğunda dediğim gibi e, biz daha e, ısrarcı olabiliriz. Fikirlerimizde kendi dediğimizin daha doğru olduğunu, her şeyin bizimle ilgili olduğumuzu zannedebiliriz ve bizim verdiğimiz kararların en doğrusu, en iyisi olduğunu düşünebiliriz yayla da ilgili. Fakat Neptün bu isteklerimizin ve planlarımızın e, bizim bilinçli aklımızla e, oluşturamayacağımızı söylüyor Neptün karesi. E, dolayısıyla bizden daha iyi bilen ve plan yapan güce teslim olmamız gerekiyor. E, karşımıza çıkan, önümüze gelen e, karar vermemizle ilgili bir durum e, ortaya çıktığında e, çok ileriyi, uzağa düşünmeden sadece e, bu anda ne yapılması gerekiyorsa, yani anda kalmak e, konusu e, burada gündeme geliyor. Bu anda ne yapılması gerekiyorsa onu yapmalı. İlk alınması gereken karar neyse, yani e, ileriye düşünerek değil, bugünle ilgili kararlarımıza odaklanabiliyorsak odaklanmalıyız. E, ve gerisini e, hayatımızdan çıkacak şeylerle ilgili tabii bu e, kayıplarımızla ilgili e, gerisini büyük güce bırakmalıyız, teslim olmalıyız. E, ve Mars, Koç burcundaki Mars, e, o da Merkür'e ve tutulmaya bir üçgen açı yapıyor. E, burada e, gündemde kötücül gezegenler var, Mars var, Satürn var ama açılar e, destekleyici, daha ılımlı açılar. E, Venüs'ün yaptığı altmış derecelik ve Mars'ın yaptığı yüz yirmi derecelik açı e, destekleyici açılar. Yani daha kolaylıkla e, enerjilerin akabileceği zamanlar. E, Merkür'e yaptığına göre e, Mars bu e, yüz yirmi derecelik açıyı e, planlarımız için harekete e, geçme şeklimizin de birbirini desteklediği anlamına geliyor ve Koç artık ileri gidiyor. E, planlarımızı ama e, bu Merkür kare, e, Neptün karesini, Merkür Neptün karesini dikkate alarak gene de yapmamız gerekiyor. Yani benim planımda kendi e, kafanızda e, planladığınız şekliyle gitmeyeceğini de her şeyin e, aklınızda tutarak hareket etmeniz gerekiyor. E, gene de üçgen açı destekleyici bir açı. E, kötücüllerin yaptığı açılar, altmışlık ve yüz yirmilik e, açılar, e, destekleyici açılar bu anlamda dediğim gibi e, daha kolaylıkla kabullenici olabileceğimiz ve e, akışta kalabileceğimiz zamanlara işaret ediyor olabilir. E, Türkiye açısından baktığımız zaman da dediğim gibi e, bizim Merkür ve Satürn kavuşumumuza bir e, altmışlık yapıyor bu e, tutulma ve e, bizim beşinci evimizde Merkür-Satürn kavuşumumuz e, spor faaliyetleriyle ilgili, alanlar, meydanlarla ilgili, sanatla ilgili, konserlerle ilgili e, bir alan, e, gençlerle ilgili bir alan ve e, altmışlık yapıyor. Ve aynı zamanda Merkür e, muhalefet partisini temsil ediyor Türkiye'nin haritasında. Bu anlamda e, muhalefet partisi için e, destekleyici bir açı var. Ve e, bizim Neptün'ümüze yirmi derecede bir Neptün'ümüz var e, haritamızda, Türkiye'nin haritasında. E, Aslan Burcu'nda ona da yüz yirmilik yapıyor ve Neptün de bizim e, Türkiye'nin haritasında e, iktidarı temsil ediyor. Bu yüz yirmilik açı da e, gene destekleyici bir açı. Dolayısıyla siyaset alanında bizim e, gene hareketli bir dönemde olduğumuzu ama enerjilerin daha yumuşak aktığını e, bir şekilde e, siyaset ve muhalefetle ilgili e, kendi projeleriyle, planlarıyla ilgili bir anlamda e, destekleni, e, destekleyici etkiler aldıklarını da söyleyebiliriz bu anlamda. Kişisel haritalarımıza baktığımız zaman da tutulma yirmi üç derecede e, meydana geliyor. E, en güçlü etkiyi e, yay, e, balık, ikizler ve e, başak burçları alıyorlar. E, sert etkiyi, güçlü etkiyi. E, yirmi üç derecede bu burçlarda gezegen ve noktaları olanlar e, önümüzdeki bir yıl e, uğraşacakları konular belirlenmiş oluyor. E, ama diğer burçlarda altmışlık ve yüz yirmilik e, derecelik açılarla gene etkilenecekler. Ama bunun e, tam olarak e, doğru bir şekilde yorumlanabilmesi için haritanın tamamının incelenmesi gerekir. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuyup hayatımıza olumlu bir şekilde katıp değerlendirebiliriz.